Merhaba sevgili arkadaşlar, <laughs> hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, umarım mutlusunuzdur. Bugün size böyle sabah böyle tüyler falan filan buldum. <laughs> Onun vermiş olduğu sevinçle dedim bir bakayım, devam edelim yorumlarımıza. Umarım her şey mucizelerle olur, sağlıklı olur, istediğiniz her şey gerçekleşir. Akrep burçlarındayız. Akrep burçlarının Temmuz ayı aşk, iş ve sağlık konusuna bir bakalım neler yaşayacaklar. Umarım istediğiniz şey olur. Evet, hemen fırladı zaten. Temmuz ayında akrep burçları bir düşünceniz olabilir. Bir projeniz olabilir. İş hayatında biraz yorgunluk seziyorum. Ev hayatında biraz yorgunluk seziyorum. Sıkılmış olabilirsiniz. Beklediğiniz konulardan bir türlü cevap alamıyor olabilirsiniz. Ya da yapmış olduğunuz bir olay ya da yaşantınız neyse işte onunla hep başa sarıyor olabilirsiniz. Yine yine yeniden mi diyor olabilirsiniz. Öyle bir dönemdesiniz arkadaşlar. Bir hane ile ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. Eşinizle yaşayabilirsiniz. Ama gelip geçecek arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet, beklediğiniz bir haber bir partnerden olabilir. O haberin geleceğini söyleyebilirim. Bu partner belki hani yani nasıl üçlü ilişki yaşayan arkadaşlar biraz sanki çıktı. Evli bir erkekten alacağınız bir haber var. Güzel bir haber. Böyle içinizi cayır cuyur yakacak bir haber. Beklediğiniz muhtemelen. Evet, bir bağ seziyorum. Bir anlaşma yapılacak olan bazı akrep burçları olabilir. Evet. Bir saniyenizi rica edeceğim. Evet, beklemiş olduğunuz iş haberi ise o gerçekleşecek. Ne kadar sizi engellemeye çalışsalar da arkadaşlar o işi başaracaksınız. Ya bir iş yerine gireceksiniz ya da bir yer açmayı düşünüyorsanız o yeri açacaksınız arkadaşlar. Ve bence başarılı da olacaksınız. Ama istemeyenler de var tabii, şans sizden yana. Evet, özel ilişki, ikili ilişkilere gelecek olursak, ikili üçlü ilişkiler, artık beni izleyenler kimse, aranızda gerçekten güzel bir bağ olduğunu söyleyebilirim. Kopmayacak bir bağ olduğunu söyleyebilirim. Ne olursa olsun kopmayacak bir bağınız var sevgili arkadaşlar. Eşiniz ne yapsalar da etseler de eşinizle aranızı bozamayacaklar arkadaşlar. Çünkü bağınız çok kuvvetli diyebilirim. Partneriniz aynı şekilde kuvvetli bir bağ var ve aranıza kimse giremeyecek. Başka bir kadın dahi olsa onun kalbi sizden yana arkadaşlar.
Evet, muhtemelen üçlü ilişki yaşayanlar var. Kalp kırıklıkları, üzüntü yaşıyorsunuz şu an. Çok özlemişsiniz, evet. Ama karşı taraf da sizi özlemiş. Zaten geliyor arkadaşlar, merak etmeyin. Çok kısa bir zaman içerisinde bir haberle birlikte size olan bağlılığını gösterecek. Ya bu üzüntüden kurtulacaksınız. Çünkü gerçekten üzüntülüsünüz ve çok özlemlisiniz. Bu niye özlemse onun geçecek arkadaşlar. Hatta bazı akrep burçları dalıyorlar, düşünüyorlar, beraber geçirdikleri zamanları düşünüyorlar. Ama karşı tarafta artık dediğim gibi bu ara biraz öyle özlem döneminde ve düşünme döneminde size bir haber verecek, size bir bağlantı, sizinle bir bağlantıya geçecek ve bir buluşma isteği olacak sizinle. Bir barışma isteği olacak. O barışma isteğini muhtemelen de kabul edeceksiniz. Çünkü bir şey var, yani görüşme var. Evet. Devam ediyoruz bakalım. Evet. Evet, bir teklifiniz var arkadaşlar. Bir iş teklifiniz gelecek. Beklediğiniz bir iş teklifi size bir telefonla ya da bir mesajla gelecek ve o iş teklifiyle birlikte artık yavaş yavaş iş hayatına atılabilirsiniz ya da borçlarınız varsa ondan kurtulabileceğiniz bir dönem olacak. Dediğim gibi bazı akrep burçları bir ayrılık yaşamış olabilirler. O ayrılıktan bir barışma isteği olacak ve bazıları için bir evlenme teklifi ya da başka bir teklif, güzel bir teklifle tekrar canlanacak. Ama karşı partner çok yavaş. Yani gerçekten yavaş yavaş ilerleyen bir adam ya da kadın. Çünkü temkinli aslında, temkinli davranan bir insan. Bazı şeyleri tartıp böyle biçen bir insan. Ona göre de teklifini sunacak. Çünkü çok yani savaşıyor, savaşıyor. Bir sürü bir sürü düşünceleri var ama o düşüncelere galip çıkıp size bir haber yollayıp sizinle barışma isteği ya da geri dönüş isteği ya da beraber yaşama isteği gelebilir. Çünkü bu ara çok güçlü hislere sahip olacaksınız karşılıklı arkadaşlar. Evliler içinse güzel bir dönem başlıyor. Evet, romantik bir dönem ya da romantik bir an yaşayacaksınız. Evet, bir tartışmış olabilirsiniz. Evliler için söylüyorum. Kalbiniz kırmış olabilirsiniz karşılıklı. Bazı kişiler, ikinci, üçüncü kişiler yüzünden tartışmanız olabilmiş. Ama sonucunda zaten tatlıya bağlanmış. Çünkü dediğim gibi çok güzel bir aşk sevgi bağınız var sevgili akrep burçları. Evet, sağlık konusuna geçecek olursak biraz sanki halsiz olacaksınız ve bacak kısmına, bel ve bacak kısmınızdan bazıları rahatsızlık geçirebilir arkadaşlar. Dikkat edin, spor yapanlar varsa biraz bu dönem sporu azaltın derim. Ya da bir eforlu bir işiniz varsa onu biraz daha azaltın derim. Biraz canınız sıkabilir bu bacak kısmınız.
Ya çok güzel bir aşk başlayacak. Sevgilisi olmayanlara söylüyorum. Gerçekten ama gerçekten çok güzel. Saf, hislerini açıklayacak bir partneriniz var. Belki etrafınızda şu an görmüyorsunuz ama o insan açılacak. Platonik sanki olabilir bu. Platoniklerin birbirine açılacağı bir aya giriyoruz. Zaten çok güzel bir dönem geçiriyorsunuz. Tabii ki sıkıntılarınız var ama onların hepsinin geçeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bir şey söylemek istiyorum. Akrep burçları, hani sevmiyorum ama şöyle bir şey demek istiyorum. Büyüyle müyüyle düşünenler varsa öyle bir şey yok arkadaşlar. Büyü müyü yok. Onu söylemek istiyorum dipnot olarak. Ne büyü yapılmış ne de bir şey yapılmış çıkmıyor şu an için. Ne karşı partnerinize ne de size bir şey öyle büyü müyü muhabbeti çıkmadı arkadaşlar. Aksine güzel. Gayet güzel. Beklediğiniz şeyler geliyor. <laughs> Evet, siz de sanki bir yolculuğa çıkacaksınız gibime geldi. Evet, bir haberle birlikte bir yere gideceksiniz. Sevgilinizle olabilir, eşinizle olabilir, ailenizle olabilir. Evet ama güzel bir birliktelik devam edecek ve yeni bir birliktelikler olacak. Dediğim gibi sağlıkla bacaklarımıza dikkat ediyoruz arkadaşlar. Biraz sıkıntılı olabilir. Özlüyorsunuz, özleniyorsunuz, bekliyorsunuz, geliyorlar diyorum. İş hayatınız da güzel. Ama dediğim gibi sanki biraz iş hayatında sizi çekemeyecekler ya da çekemiyorlar arkadaşlar. Dikkatli olun çünkü bir yükselme durumunuz olabilir. O yükselmeden biraz göze batacaksınız ve bazı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Ya da sosyal ortamımızda aynı şekilde göz önünde bulunacaksınız bu dönem. Çünkü gözler biraz sizin üzerinizde olacak. Biraz arkadaşlarınız tarafından kalbiniz kırılabilir sevgili arkadaşlar. Evet, bu kadar sevgili akrep burçları. Görüşmek üzere, hoşça kalın.